Etkin iletişim kurabilmenin birinci yolu aslında bunlar. Ve insanlar bunlara değer veriyorsa bizler de iletişimle ilgili kısmı öğrendiğimizde aslında karşı taraftaki bıraktığımız izlenim gerçekten çok daha güzel oluyor. Ben şimdi bunları özet aslında. Bugün anlatacağım şeylerin en temeli bunlar. Göz teması kurmak aslında karşı tarafa verdiğin o değeri gösteriyor. Dolayısıyla göz teması kurduğumuz andan itibaren aslında anlaşıldım hissi de veriyoruz karşı tarafa. Beni anlıyor bu insan diyor. Her girdiğimiz ortama merhaba demek, günaydın demek karşı tarafı etkilemenin bence en önemli ikinci kuralı. Üçüncü kural doğru sorular sorular dinlemek. Biz toplum olarak aslında konuşmayı çok seviyoruz ama dinlemeyi çok sevmiyoruz. Fakat insanlar da hep dinleyenleri severler. Onun için doğru sorular sormak çok önemli. Doğru soru soranı da insanlar çok sever, çok etkilenirler. Diğer kişileri dinlerken yüz tipimiz, yapımız gerçekten çok değerli ve e, önemli. Çünkü karşı tarafa verdiğiniz mesaj seni dinliyorum mesajı. Mesela hmm, ha, öyle mi gibi karşı tarafa verdiğiniz bir iki tane ses gerçekten o insanın anlaşıldığını çok önemli bir şekilde belli eder. Yine kurallardan birisi de bu iltifat et ve tartışmalardan kaçın. Toplum olarak gerçekten iltifat etmekten çok uzağız. Herkese bir kere sadece bir gün bir seferlik iltifat etmek ciddi anlamda insanları etkiliyor. Bir de biz tartışma hayatımızda o kadar yüksek ki yani iletişimi tartışma olarak görüyoruz bazen. Dolayısıyla eğer bir yerde tartışma varsa susmak, sadece ama sadece susmak o tartışmanın kendiliğinden yok olacağını gösterir. Onun için tartışmak hiçbir insana pozitif bir etki bırakmayacaktır. Gülümsemek bir kriterlerden birisi. Yani özellikle şu son dönemlerde hani kolajen eksikliği falan da çok bahsediliyor. Kadınların çok kullanılıyor. Cidden gülümsemek bir erkeklerin bir avantajı var. Yani biz tıraş olurken bir şekilde yüz kaslarımızı, ağzımızı, yüzümüzü eğerken böyle boynumuzu bir şekilde kaslarımızı çalıştırıyoruz ama kadınlar hiç çalıştıramıyor. Bir kere sağlık açısından da faydası var gülümsemenin. Yani yüz güzelliği için mutlaka gülümsemek çok önemli. Çünkü karşı tarafa verdiği mesaj tamamen pozitif bir mesaj. Bizim toplumda eleştirmeyin ve öneri bu kriterlerin çok önemlisi bence. Eleştirmek, karşı tarafı etkilemek için yapılacak en kötü şeylerden birisi. Asla hiçbir ortamda, hiçbir şartta kimseyi eleştirmeyin. Bizim e, ikinci şeyimiz övgü. Yani toplum olarak övgüyü şöyle alışmışız biz. Dışarıda milletin içinde bağırıyoruz, çağırıyoruz. Sonra oğlum diyoruz, vallahi kusura bakma diyorsun, sen süpersin falan. Tam tersi değil mi? Yani toplum içinde övmemiz lazım. Yalnızken hadi kızacaksak bile yalnızken kızmamız lazım. İlkokul hocanızın bile Komşunuzun bile, ilk arkadaşınızın, ilk sevdiğinizin her şeyini unutuyorsunuz ama size ne hissettirdiğini unutmuyorsunuz. Onun için sizin değeriniz karşınıza verdiğiniz, ona ne hissettirdiğinizle ilgilidir. Sizin değeriniz onun gözünde öyledir. Bir de son şeyimiz var ama çok kullanıyoruz maalesef. Yani konuşuyoruz, konuşuyoruz, konuşuyoruz. Diyoruz ki ya işte şunlar da yaptık, bunlar da yaptık, bunlar da oldu, bunlar da oldu. Ama dediğimizde karşı taraf şu algıyı oluşuyor. Ondan öncekilerin hepsini sil. Ama cümlesini koyduğumuz andan itibaren aslında söylediklerinizin hiçbir şey ifade etmiyor. Cümlelerimizde bu amayı çocuklarımızda, ailemizde, iş ortamında da çok yapıyoruz. Onun için de karşı tarafı etkilemek için cümlelerinizin içerisindeki amayı mutlaka çıkartın. Onun yerine ve koyduğunuzda aslında bu güzel güzel şey anlattığım artı bunlar demek oluyor.